Sanal gerçek dünya ne fark eder? Siberay gelince kötülük sona erer. Siberay, siber dünya seni bekler siberay. Siber gökler seni bekler. Savunmasız olana kanat gerer. Siberay gelince kötülük sona erer. Siber dünya seni bekler siberay. Siber gökler seni bekler siberay. Siber dünya seni bekler siberay. Siber gökler seni bekler siberay.
Bak görüyor musun? Nasıl da bekletiyor. Hah, geldi.
Biliyorum, geç kaldım. Ama bir sorun, neden geç kaldım?
Neden?
Daha önce kimsenin yaşamadığı tahmin edilen bir yerde tarihi kalıntılar bulmuşlar. Televizyonda gördüm.
Hı?
Görünürde hiçbir şey yok. Ama arkeolojik çalışmalarla zeminin derinliklerine inince koskoca bir uygarlığın eşyalarına ulaşmışlar.
Vay be, çok gizemli. Sizce de arkeolog olmak çok heyecan verici değil mi?
Bence biraz abartmışlar. O kadar eşyaya nasıl ulaşsınlar? En fazla 3 parça eşya bulunmuştur. Heh. Basketbolda kral benim. Unuttun mu? <laughs>
Heh, günaydın çocuklar. Ben de gün içinde sizi görecektim.
Günaydın öğretmenim.
Neden?
Okulda bir e-gazete kuruluyor. Sizden böyle bir şey bekleyebileceğimizi söylemiştim.
Hemen kuralım.
<laughs> Durun, hemen kurmayın. O görevi bir başka arkadaşınıza verdim bile. Çok hevesliydi. Birlikte çalışmış olursunuz.
Biz ne yapıyoruz öğretmenim?
Sizden gazete için güzel resimler bekliyorum. İsterseniz bir şiir ya da yazı da yazabilirsiniz. Mesela karikatür de olabilir. Hem resim olur hem yazı. Ne dersiniz? Okulu biraz şenlendirelim.
Ha, güzel fikir.
Ha, bu arada hazırladıklarınızı bir hard diskin içine koyup bana getirin. Kolay gelsin.
Hı?
Hmm. Hı? Ne?
Hı?
Hmm.
Ha?
Aha.
E?
Hard diskin içinde sana ait bir şey yok, değil mi? Unutma sakın.
Olur mu hiç? Unuttun mu? Siber dünya bizden sorulur.
Merhaba, ben Selvi.
Ha.
Ha?
Arkandan atlı mı kovalıyor? Aklımı aldın.
Ne oldu Selvi?
Ama bu nasıl olur? Ah!
Ha?
Herkese bir daha rezil oldum.
Neler oluyor Selvi?
Anaokulunda bir etkinliğe katılmıştım. Çok heyecanlı olduğum için kendimi bile tanıtamamıştım. Video birden okul ağında dolaşıma girmiş. Öğrenciler hesaplarında paylaşmış. Bugün de herkesin dilindeydi.
Ama nasıl olabilir Selvi?
Bu video Gizem öğretmene verdiğim hard diskin içindeydi. Ama hard diski vermeden önce silmiştim.
Videoyu ağdan kaldırırız. Ama önce kaynağını bulmamız lazım.
Hadi şu hard diski bulalım. Ha?
Hmm.
Ha? Hı? Hı? Ah, onu buldum.
Hı? Hadi şu işi bitirelim. Burası da neresi? Hem Umut nerede? Ha?
Hard diskteyiz. Gizem öğretmen hard diske format atıyor olmalı.
Ha? Neydi o? Sen de duydun mu? Yoksa çöl solucanı mı?
Ne solucanı? Benim ben.
Ha?
Umut.
Sen miydin Umut?
Çok geç kaldık. Burada videoyu bulmamız mümkün değil.
Unuttun mu? Biz süper siber kahramanlarız.
İnsan kendine kahraman demez. Bırak adını başkası koysun.
Bak, siberli kelime şakam komikti ama ona laf yok.
Ha? Ha. Neyse. En azından artık önümüzü görebiliyoruz.
Her yer kum. Videoyu nasıl arayacağız?
Kaza kaza.
Nasıl yani? Bu şekilde sabaha kadar bulamayız. Koskoca çölü nasıl kazacağız?
Ha, artık yukarıda da bir gözümüz var. O bize nereyi kazacağımızı söyler. Dağılsak iyi olur. Dikkatli olun.
O zaman bizim de araca ihtiyacımız var.
Siz binin. Ben yolu açacağım.
Aa! Dikkat et Selvi. Bana çarpacaksın.
Aa, çabuk olun.
Aa!
Burası olmalı.
Onlara bu haritadan hiçbir şey anlamadığımı söylemeliydim. Sanırım buralarda bir yerlerde işte. Aa! Ha?
Hala bulamadınız mı?
Ha? Ne?
Aa! Selvi, hortuma tutunmaya çalış.
Biraz daha kontrollü olamaz mısın?
Aa, tabii ya. Bu benim aklıma neden gelmedi ki? Aa, olamam. Aa, aa.
<laughs> Hayır, hayır, hayır!
Video kaydımı buldum.
Aslında ben buldum. Onu kumun içinden ben çıkardım.
Sen beni çıkardın.
Video kaydı da senin kostümüne takılmıştı. Aynı şey.
Açılın!
Ha?
Her durumda kendine eğlence çıkarıyorsun. Fark etmedim sanma. <laughs>
Aman ne demezsin. Anlaşılan herkes bir şey bulmuş.
Ve hepsi de benim aslında sildiğim şeyler. Çok önceden bir hesap makinesi uygulaması indirip silmiştim. Bir fotoğrafım bulanık çıktığı için silmek zorunda kalmıştım.
Bunları ne yapacağız şimdi?
Verilerin görünmemesi orada olmadıkları anlamına gelmiyormuş. Tıpkı bu sabah size anlattığım haberin içeriği gibi.
Hı?
Selvi'nin sildiği veriler gibi o bölgede daha önce yaşayan insanların varlığı tespit edilemiyordu.
Hı? Hı?
Ama arkeolojik kazılar sayesinde zamanında o bölgede yaşayan insanlar olduğu anlaşıldı.
Hakan haklı. Verileri silerek aslında sadece üstlerini örtüyormuşuz.
Örttüğümüz veriler de programlarla geri getirilebiliyor. Hard diskini kimseye verme bir daha.
Ne yapıyorsun Umut?
Özel dosyalarını önce bilgisayarda şifreleyip sonra hard diske atarsan, hard diskini kaybetsen bile bir daha sorun yaşamazsın.
Hı? Burada dosyalarımı şifreliyorum. Arkanıza mı dönseniz? Artık güvendeler. Ben istemedikçe kimse onlara ulaşamaz.
Şu an okulun sosyal medya platformunda yayılan videolar hariç tabii.
O işi bana bırak. Siber güvenlikten biz sorumluyuz. Videoları kaldırdık mı tamamdır bu iş.
Yasemin öğretmenim.
Her şeyden haberim var Selvi. O yüzden arkadaşın sana bir şey itiraf edecek. Videoyu yayan bendim.
Ne? Nasıl? Neden?
Gizem öğretmenin görevlendirdiği öğrenci bendim. Sizin verdiğiniz hard diskin içindeki belgeleri incelerken yanlışlıkla birini sildim.
Aha.
Sonra bir program kullanarak silinen verileri geri getirdin.
Vay! İyiymiş.
Hı?
Bu şekilde Selvi'nin sildiği kişisel dosyalar da geri geldi.
Hı.
Evet. Sonra o videoyu gördüm ve sosyal medya hesabımdan paylaştım. Galiba arkadaşlığınızı kıskandım. Diğer öğrencilerin gözünde biraz komik duruma düşmeni istedim.
Hı.
Bilmiyorum ama ben size zarar vermek istemediğimi, sizinle arkadaş olmak istediğimi anladım. Çok özür dilerim. Yasemin öğretmen benimle konuşunca fark ettim. Meğer zorba olmuş, dijital zorbalık yapmışım.
<clears throat> Bütün bunlara gerek yoktu ki. Keşke yanımıza gelip doğrudan elini uzatsaydın.
Hı?
Özrünü kabul ediyorum ama kalbim hala biraz kırık.
Ne desen haklısın. Kendimi zamanla affettireceğim. Şimdilik kabul edersen eğer, bu hediyeyi sana vermek istiyorum.
Arkeologların yaptığı kazılarda karşılaştıkları gizemli olaylar. Ha?
Gizem öğretmenle konuştum. Bundan sonra e-gazeteden siz de sorumlusunuz çocuklar. Aslında söyleyeceklerim bu kadar değil. Size itiraf etmem gereken birkaç şey daha var.
Hı?
Ha?